Porto'dan selam. Bu cadde Porto'nun İstiklal Caddesi gibiymiş. Santa Catarina Caddesi. Dükkanlar var, alışveriş yerleri var. Pastel de nata yiyelim. Her gün pastel de nata yemek istiyorum. Portekiz'in bu tatlısı meşhur. Tatlılara bakın. Hep video çekmeyi unutup başlıyorum yemeğe. Alma Şapeli'ne geldim. Burası da Porto'nun pazarı. Bu etraftakiler hep dükkan. Dışarıya bakan dükkanlar var etrafta. Aşağıya ineceğim. Aa, çok güzel. Böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Etraftaki dükkanları görünce çok pazar gibi bir yer beklememiştim ama aşağısı tamamen pazar. Benim istediğim tarzda. Hadi gidelim. Çiçekçiler de var. Çok düzenli, temiz bir pazar. Çok beğendim ben burayı. Mantarlar var, çeşit çeşit. En sevdiğim tezgahlar meyve tezgahları.
Değişik bir tatlı gördüm. Hiç görmemiştim ben bunu daha önce. Queijada. Hiç Portekizce okuyamam da. Portekiz tartıymış. İngilizcesi <laughs> yazıyor altında, yeni gördüm. Ay bir tane deneyeceğim. Hangisini denesem? Kahveli çok gitmiş herhalde. Bir tane kalmış. Ben sütlü deneyeceğim galiba. Hadi deneyelim. Bilemedim. Şey gibi ama. Pastel de Nata'nın sadece nata kısmı gibi. Ama daha kötü tadı. Natası güzel Pastel de Nata'nın. Bu çok güzel değil. Portekiz tam bir konserve cenneti zaten. Sadece böyle kon- balık konservesi satan dükkanlar var. Hı, seafood olmazsa olmaz. Porto'da ikinci gün. Dün gezmedim ya. <laughs> Alışveriş yaptım. Bugün de biraz yaptım. Şimdi biraz gezeceğim. Bir iki tane katedral göreceğim. Ah, burada var bir tane mesela. Kapalıydı, şimdi açıyorlar üçte. İçine girmeyeceğim herhalde ya. Hem kıyafetim uygun değil. Şimdi uyarırlarsa ben kendimi kötü hissederim. <laughs> Hem de yani ne kadar farklı olabilir diğerlerinden. Görüyoruz işte. <laughs> Yeter. Burası sıradan bir kilise. <laughs> Şimdi şehrin katedraline gidiyoruz. Porto Katedrali. Burada da böyle bir pazar var. Ben Porto'ya aslında Aybüke için geldim. Arkadaşım buraya taşındı. Burada yaşıyor. Diğer yerlere de aslında Porto'ya gelirken, Granada'dan Porto'ya gelirken uğradığım yerler. Hani bir Cordoba'yı görmek istiyordum. E, Lizbon ve Sevilla'ya gitme planım yoktu. Ama iyi ki gitmişim Sevilla'ya. Yani Granada'dan Porto'ya gitme yolları ararken bu rotayı çizdim. Çünkü direkt uçuş yoktu. Oraya buraya gitmem gerekiyordu. Madrid'e falan gitmem gerekiyordu. Mantıklı gelmedi. Bu şekilde geldim. Aybüke çalışıyor. O yüzden Perşembe, Cuma çalışıyor. İki gündür o yüzden yalnız çıkıyorum. Akşam onunla Francesinha yemeğe çıkacağız. Hafta sonunda birlikte gezeceğiz. Pazartesi de Türkiye'ye dönüş. <laughs> Burada bir kalemiz var.
Ay, köprü de şuradan görünüyor biraz. Ünlü köprüsü var buranın. Oraya gideceğim. Katedralden sonra. Katedral burada görünmeye başladı. Ay nerede yaya geçidi? Nasıl geçeceğim şimdi? Ay şuradaymış. <laughs> Köprü burada. Manzaraya bakın. Dışında bazı çalışmalar var. En sevmediğim şeyler. <laughs> Aa, kapalı sanırım. Ya da giriş şurası mı? Aynen orası herhalde. Ya çok komikler ya. Tam şu taşı anlatacaktım size. Bu grup geldi. Yürür gibi poz veriyorlar orada. Taşımız bu. Bir gün ben de bu yolu bir yapmak istiyorum ya böyle. En az bir iki hafta yürümeli bir yol. Her gün. Şimdi kulesine çıkıyoruz. Basamaklar bayağı yüksek, dik. Tırmanıyoruz. Ah, çok yüksek görünmüyordu. Umarım çok yolumuz yoktur. Manzaraya bakın. Kiliseden çıktım, katedralden. Bu arada ücretsiz değilmiş. Google Maps'te ücretsiz gösteriyor. üç euroymuş, öğrenciye iki euro.
Öğrencilik. Şu Çan Kulesi'nden manzara güzeldi ve önümüzde engel yoktu. Sevilla'daki Çan Kulesi'nde full tel vardı. Manzarayı güzel göremiyorduk. Burada yarıya kadar tel var. Onu sevdim. Manzarayı rahat rahat gördük. Porto'dan bir nehir geçiyor. Douro Nehri. İspanya'da başlıyormuş. Burada okyanusa dökülüyor Porto'dan. Onun üstünden köprüler var. O, o yüzden bana şey havası veriyor burası, biraz İstanbul'a benzettim. Nehrin kenarına ineyim dedim. Çok merdiven iniyorum. Onun bir de çıkışı var. Onu düşündüm şimdi. Neyse. Bir daha mı geleceğim Porto'ya? <laughs> Hep böyle çok güzel. Gece çok tehlikeli olur ama. Bu arada Portekiz'in simgesi horoz. Oha, bu cadde gerçekten İstiklal'miş. Hiç buradan bakmamıştım. Ben bu caddenin böyle yokuş aşağı olduğunu bile fark etmemiştim. Aşağı inmiştim. Fark edilmiyordu. Yine pazara geldim. Aybüke bunlardan yememi söylemişti. Böyle hamur kızartmasıymış. İçinde et varmış ya da karides. Şu, şu karidesli mesela. Şu karidesli, şu etli. Etlisini deniyorum. Krokete benziyor. Daha katı hali kroketin. Daha akışkan oluyor. Kroket. Bu daha katı. Ve çok benziyor. Francesinha yemeğe geldik. Açım. <laughs> Ama haklı gerçekten. Yarım saat sipariş almadılar. Ne yapıyorsunuz yani? Servis çok kötü.
İçeriği de çeksene.
Tamam. Eşek içeri.
Kendi iş arkadaşı Nil. O da Türk.
Aybüke'ninki gelmedi ve patatesleri yiyor. Ya yemeğimiz bu. Yemeğimizi tanıtmak ister misin Aybüke? Ne yiyoruz?
Yediğimiz yemek Francesinha.
Porto'nun en ünlü yemeklerinden. Yumurtalı veya yumurtasız opsiyonları var. Sandviç ekmeği, içine dokuz çeşit normalde farklı et koyuyorlar. Bir beef koyuyorlar, normal et. Sonra sosis, salam, onları dolduruyorlar içine. Sonra da bir sosu var. Bol tereyağlı. Onu da üstüne döküyorlar, yanında gezdiriyorlar. Biraz böyle sosuna bandıra bandıra yiyorsun. Sonra da patatesleri de bandırıyorsun sosa.
Teşekkürler, aydınlattın bizi. Şimdi yiyeceğiz, çok açız.
Porto'daki ilk iki günüm bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Part ikide görüşürüz.